Aslı'cığım kolay gelsin.
Teşekkürler. <laughs>
Evet arkadaşlar, Aslı'yı yakaladık.
Yakalandım. Evet.
Eyvah eyvah, yakalandım arkadaşlar. Paparaziler bastı bizi. Arzucuğum nerede olduğumu sorma istersen.
Yok, onu sormayacağım ama neler yaptığını soracağım.
Yo, niye sormayacaksın? Sorsana.
Sorayım mı?
Sor tabii ki de, niye sormayacaksın?
Evet. Aslı'cığım şu an neredeyiz?
Efendim. Dünyanın en tatlı, en şeker, bal, melek ablası Asuman ablamın evindeyim.
Kuzum benim ya. Kuzum kuzum.
Şimdi burada ne yapıyoruz Arzucuğum? Bir göster bakayım Aslı. Kızlar, ilk sevincimi, ilk heyecanımı, hayalim olan tres çantayı şu anda ilk defa deniyorum ve ilk acemiliğimi de sizlerle paylaşıyoruz. Asuman ablam ilk yapmama rağmen şu anda nasıl gidiyor?
Şahane.
Güzel mi aşkım?
Çok güzel hem de.
Canımsın. Bu arada arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Tres çanta yapıyoruz.
41,5 kere.
Pazartesi günleri sabah kurumuzda sevgili Asuman hocam bizlere tres çanta kursumuz açılıyor. Kaydınızı yaptırın. Bugün ilk denemeyi ben yapıyorum ve gerçekten dediğim gibi tres çantaları oldu bitti çok severim. Hep hayalimle yapmak isterdim ama bir türlü kısmet değildi. Bugün kısmet Asuman ablamın evinde, canım ablamın evinde sizlerle birlikte yapıyorum.
İlk çantamı yapıyorum diyorsun.
İlk çantamı yapıyorum. Ama neyle yapıyorum?
Renk.
Tabii ki de yeşille yapıyorum kızlar.
Yeşille.
Yeşil benim en sevdiğim renklerden bir tanesi biliyorsunuz. Favori rengim olduğu için Asuman ablam da canım ilk bana yeşille başlattı. Evet.
Çilek alt tire atölyemiz demiş ki Asuman abla hocam merhabalar.
Merhabalar.
Evet Asuman abla.
Hülya Hanım demiş yaşasın.
Evet kızlar, müjdemi istiyorum.
Berna'cığım demiş kolay gelsin.
Canımsın, teşekkürler ve tres çantamız artık başlıyor. Yalnız burada kursumuz başlıyor kızlar. Yalnız burada şöyle bir şey sizlere demek istiyorum. Arzum bir bak nasıl dikiyorum aşkım.
Çok.
Allah harikasın.
Asuman hocam nasıl aşkım?
Emin ol çok güzel.
Değil mi? Güzel yapıyorum yani.
Maşallah maşallah.
Ya sen bu gidişle günde bayağı bir tres çanta yaparsın.
Ay bir de değil mi Asuman hocam?
Üretir.
Bir de şöyle bir şey var kızlar.
Evet aynen.
Bir de size şöyle söyleyeyim. Ben şimdi böyle bırakmayacağım. Ben bunlara bir makyaj yapacağım. Bir makyaj yapacağım, anlatamam sizlere. Tresle gerçekten biliyorsunuz ince ipi de var, kalın ipi de var kızlar. Şapkalar, çantalar, sepetler, birçok şey yapabiliyorsunuz.
Tabii.
Ben şimdi evet ilk başta çanta yapıyorum ama sonrasında neler yapacağım Allah bilir.
Aslı'cığım bana bir kirli sepet yapar mısın?
Her türlü olur, her türlü olur.
Arzucuğum senin kirli sepetin çok büyük yani benim günlerim var.
<laughs>
<laughs> Bu arada Arzu, şu sepetleri bir çeker misin?
Gülay Hanım demiş ki kolay gelsin, en sevdiğim renk.
Canımsınız, yeşil.
Çok güzel.
Yeşil başka kızlar.
Arkadaşlar başlangıcını YouTube kanalımızda yüklenecek, bilginiz olsun.
Evet kızlar, şu anda
Evet.
Evet.
şöyle bir şey söylemek istiyorum. Arzu, şu iki renkli olanı da çeker misin?
Arkadaşım Asuman ablanın evinde de yok yok yani.
Evet.
ASL kurmuş, her şey var.
Bak o küçük şey, iki renkli çantayı da çek.
Evet, şunu göstereyim arkadaşlar. Bu çok güzel, muhteşem.
Kızlar bir de güzelliğini ya, bir günde çanta bitiriyorsunuz birkaç tane hem de.
Hülya Hanım demiş ki her pazartesi workshop olarak mı olacak?
Hayır, kurs olarak kızlar. Yani tabii ki günlük katılım yapabilirsiniz değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Şimdi eğer kontenjanımızda problem yoksa günlük olarak da tabii ki katılım yapabilirsiniz ama bence aylık olarak yazılın, sonra dolduğunda keşke yazılsaydım demeyin. Efsane geçecek. Bir de diyorum ya kızlar, şimdi çanta makyajı denilince biliyorsunuz ASL.
Aynen.
Yani üstüme tanımam. Zaten makyaj da bana ait. Ama şöyle de bir şey var. Bu tres çantalara öyle bir makyaj yapacağım ki. Aklımda şu anda var ya kızlar. Bende şey var. O çantaların renklerini bile düşündüm. O geçişler, o aradaki boncuklar, o süslemeler.
Ben kendi yaptığım çantalara aşık oldum.
Değil mi?
İnanamadım, o kadar güzel.
Harika hocam. Bir de şey var hocam, en güzel yanı ne biliyor musun? Hani bitiriyoruz ya, bir de bir an önce bu bitecek, biraz sonra bitecek.
Tabii tabii.
Belki günün sonunda çantamı göstereceğim size.
Tabii ki.
Ve ben bugün ilk yapmama rağmen ilk defa yapacağım. Şu anda ilk yapıyorum kızlar.
Bir kere.
İlk yapıyorum gerçekten, inanın ilk defa tres yapıyorum.
İlk.
Ama ben bugün bunun videosunu da çekeceğim. YouTube'a yükleyeceğiz. Tabii bugün video bitecek ama montajları şu bu derken bir iki günde video yüklenecek.
İnşallah çok da güzel olacak.
Ama şöyle bir güzellik kızlar olacak. Yine tabii ki onu karşıma alacağım. Şöyle güzel güzel bakacağım ve diyeceğim ki bunu ben yaptım.
Ah ah. Ben yaptım. Tabii.
Kızlar bunu her zaman söylüyorum. Bakın bu burada sadece bana özel değil. Siz de yapın. Ben yaptım diye.
Hülya Hanım demiş ki Aslı'cığım ben hazırım, hemen kayıt yaptırayım. Ne zaman bekliyorum, ne zamandır bekliyorum.
Canımsınız. Evet, önümüzdeki günlerde başlayacak. Siz bugün, çünkü bugün duyurusunu yapıyoruz kızlar.
Evet.
Tres kursumuz açılıyor. Kaydınızı şimdiden yaptırın çünkü çok çabuk dolacağını eminim. Sizlerle birlikte efsane çantalar, şapkalar neler yapacağız.
Berna'cığım demiş ki hemen makine öğrenmem lazım.
Canımsın, öğrenecek. Asuman ablam hepsini gösterecek size.
O kadar.
Aynı zamanda sıkıştığınız yerde makineyle ilgili probleminizi tabii ki Arzu ve ben de sizlere destek olarak göstereceğim kızlar.
5 dakika. Tabii ki.
Bence kesinlikle katılın ve sadece bildiğim kadarıyla, yanlış bilmiyorsam hocam, bilmiyorsam beni uyar Asuman ablam. Canım hocam, melek hocam benim.
Kuzum benim.
Paspas da yapabiliyoruz.
Her şey, o yuvarlak hepsini yapabiliyoruz.
Banyo paspası da yapabiliyoruz. Değil mi? Harika. Şapkalar, Kızlar hatta kemer bile, iki katıyla kemer de çok hoş aklıma şimdi.
Şapka çıkaracaktım baktım. Çok güzel.
Benim şu anda gözümün önünde neler var neler neler var.
Neler neler tabii ki.
Çıldırıyorum. <laughs> Ben dikişe geçiyorum.
Arkadaşlar WhatsApp numaramızdan arayıp bilgileri alabilirsiniz.
Kaydınızı yaptırın kızlar. Efsane şeyler.
Tabii ki Çiler'cim, Asuman ablayı gösteririm sana. <laughs>
Ya.
Annesinin bir tanesi.
Oy.
Canım ablam benim kızlar.
Annem benim.
Asuman ablamla beraber, Melek ablamla birlikte canımsın ablam benim.
İlk kez kocaman öptüm. Kuzum benim.
Beraber kursumuz çok güzel kurslar yapacağız.
İnşallah.
Asuman ablam da bize hayalimdeki tres çantaları birlikte yapacağız.
Tabii ki.
Dolduracağız kızlar, dolduracağız.
Oh.
Bir de bunları güzelce satışlara sunarız. Değil mi siz bir tane?
İnşallah. İnşallah.
Arkadaşlar kurslar için WhatsApp numaramızdan bilgi alabilirsiniz. Şu an bütün kurslarımız kayıtları başladı.
Arkadaşlar kurs hocalarımızı sayıyorum. Hazır mısınız? Mürvet Taşkın hocam. Mürvet Arı hocam. Gamzem hocam. <laughs> Asuman hocam. Elvan hocam. Bizlerle kızlar dolu doluyuz. Bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Kurslarımıza yetişemediğimiz için kurslarımız sabah grubumuz ayrı, öğlen grubumuz ayrı ve cumartesi dahil haftanın 6 günü sabah ve öğlen olarak 12 dersimiz <laughs> olacak. 12 dersimiz olacak ne demek?
Herhalde öyle bir şey olacak. Evet.
Çünkü gerçekten son zamanlarda kurslarımızda biliyorsunuz bir günde 16 kişi 20 kişi vardı. Şimdi o kadar kalabalık da olmasın. Herkes rahat rahat serile serile ürünlerini yapsın diye sınırlı sayı sınırlı kontenjan diyorum.
Gerçekten.
Şimdiden yerlerinizi ayırtın kızlar. Ben çantamı yapıyorum.
Evet.
Ben çantamı yapacağım hocam.
Başlıyoruz.
Hocam yapıyorum hocam.
Evet.
Annesinin bal kızı, annesinin bir tanesi. Ve ne diyoruz yaparken?
Zehra Hanım demiş ki güzeller güzelleri gelmiş evimize. Dış sesle hoş geldiniz.
Ay Zehra Hanım canımsınız.
Teşekkürler.
Seviyorum sizleri kızlar, evinize böyle bizleri konuk ettiğiniz için ne mutlu bizlere diyorum. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Çok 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 seviyorum. Ve ne diyorum? Kızlar sizden ricam bir de dikiş yaparken ya da işlerken ne olur bugün benim için şu anda kim varsa kim duyuyorsa lütfen sizden ricam benim için iki kere de olsa şunu tekrarlamanızı istiyorum. Hep beraber lütfen bakın bunu bütün içtenliğimle istiyorum. Ne yapıyoruz Arzum? Benden bir tane daha yok.
Evet.
Bir tane daha yok. Benden bir tane daha yok. Bunu söyleyerek yapıyorsunuz. Çünkü bu hayatta hiç kimseden, hiçbir canlıdan bir tane daha yoktur.
Yok.
Herkes tektir. Herkes özeldir. Herkes biriciktir diyorum. Kendinizi çok çok sevin. Bu hayatta en çok kendinizi sevin. En çok kendinize değer verin. Ve en çok kendinizi dinleyin diyorum.
Aslıcığım, Hülya Hanım demiş ki merhabalar, dikiş makinesi önerisi istiyorum.
Evet.
Lütfen ne alacağımı bilmiyorum.
Şimdi tres içinse
Bernetta. Bernetta. Bernetta.
Bernetta.
Buradayız. Bernetta B37.
<laughs> Burada da göstereyim. B37 Bernetta alabilirsiniz kızlar.
Evet.
Tres için.
Bu işler için en ideali.
Değil mi? Düzü de yapıyor zaten. Normaldik. O zaman kızlar direkt bunu alabilirsiniz.
Hepsini, hepsini yapıyor.
Süper. Hatta şöyle yapalım. Alacak kişiler hep beraber toplanalım kızlar. Toplu alacağız deyip toptan indirim yaptıralım.
Tabii taşandan. Evet, evet, aynen, aynen.
Tamam mı? Kızlar alacak olanlar hepimiz yazalım. Ben de dahilim. Ben de istiyorum.
Evet ve çok daha iyi olur.
Ben de istiyorum. Bayıldım.
Hocam ben de katılacağım Tres'e.
Bayıldım.
Gel, gel kuzum benim, gel.
Ben yazıldım.
<laughs> Artık bizim işlerimizi de artık başkaları yapar.
İlk ben yazıldım.
Evet.
Ay kızlar bu ne kadar tatlı bir şey oluyor.
Çok güzel tabii.
Tarçın anne kurban sana da ben bir tane yolluk
Yok yok, dolanıyor.
Geliyor.
hazırlayacağım. Kızıma da yapacağım. Kızıma da yapacağım. Evet kızlar ben bayağı arzum.
Hem de maşallah hiç takınaksız. Çok güzel.
Güzel yaptım değil mi hocam?
Evet, aynen sanki yapıyormuşum gibi.
Ama ne biliyor musun kızlar? Bunu her zaman söylüyorum. Bu sadece bu iş için geçerli değil. Bütün işler için geçerli. Bir şeyi canı gönülden isteyin.
İsteyerek. Bitti.
Bir şeyi gerçekten isteyin. Her zaman söylüyorum. Biz kadınların elinden hiçbir şey kurtulmaz.
Kurtulamaz.
Değil mi ablam?
O kadar. Yapmak isteyelim yeter.
Yapmak isteyen. O yüzden ne yapıyoruz kızlar? Yapmak istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz diyorum. Yeter ki isteyin ama şunu istemiyorum sizden. Yapabilir miyim ki?
Ha işte evet.
Yapabilir miyim? Öyle bir şey yok. Eğer istiyorsan yapabilirsin. Ve bir şeyi sadece bu örgü için değil, istediğiniz hayaliniz ne varsa kızlar, bugün oturun, hayalinizi düşünün. Sanki o hayaliniz olmuş gibi evrene o enerjiyi gönderin. Hayalini kurun. Mesela bir işi çok istiyorsunuz. Bir şeyi çok istiyorsun Asuman abla. Ben onu yapıyorum. Ve ben gözlerimi kapatıyorum şöyle. Ama o bütün enerjimi vererek, içtenliğimi vererek, istek şuradan gönderdiğin istek var ya.
O kadar istek. Tabii.
Rabbim zaten istediğimiz her şeye kurban oldum Allah.
Her şeyi.
Eğer hakkımızda hayırlısıysa bizlere nasip ediyor. Eğer nasip etmiyorsa eminim ki bizler için çok daha güzel farklı şeyler sunacaktır diye düşünüyorum.
Tabii ki.
O yüzden sizden ricam gözünüzü kapatın. Açık da olabilir ya. Gözünüzün önüne o filmi getirin. Olmuş gibi düşünün. Kendinizi istediğiniz yerde düşünün diyorum.
Şimdi demiş Aslı'cığım, genç anne demiş ki merhabalar Aslı Hanımcığım demiş. Ben de çok istiyorum ama demiş sünger makinem var, olmaz mı?
Olur Singer.
Olur.
Olur değil mi?
Olur. Bu iplerden bu tarz.
Zikzak yapıyorsa kesinlikle olur.
Tabii ki. Zikzak yapıyorsa tabii ki.
Olur olur. Aha, zikzak yapan makinaysa olur kesinlikle.
Ay çok tatlı.
7-8'leri dikemez bir tek ama 5-6'ları mükemmel diker.
Hı hı. Kızlar duyduğunuz gibi 5-6.
Bak Mürvet hocam demiş ki arkadaşlar biz kadınlar her şeyi başarabiliriz demiş.
Evet.
Aynen öyle.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Antalya'dan sevgiler demişler sizlere.
Sevgiler, saygılar kızlar. Ay ne kadar güzel gidiyor bu. Çok tatlı oluyor.
Evet ben de çok zevkli seni
İnşallah. Maşallah.
Arzum bu inanılmaz güzel.
çekiyorum.
Asuman ablam ya ben bugün de birkaç tane çanta yaparım.
Yaparsın.
Ya korkum ne biliyor musunuz kızlar?
Elin alıştığı zaman daha hızlı gider.
Aynen, bir de şöyle bir şey var.
Aa tabii.
Korkum ne olur? Ben şimdi o değil de aklıma birden gelirse gece kalkıp yaparsam uykusuz kalırım diye.
Zaten yapılıyor. 3'te kalkıp yapıyoruz.
Değil mi? Değil mi ya? Çok zevkli.
Ben öyle yapıyorum.
Düşünseniz kızlar bir şeye sinirlendik ya da bir rüya gördük kalktık.
Bitti.
Hemen makinenizi açıyorsunuz böyle takır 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 dikiyorsunuz ve gidiyorsunuz.
Kıskananlar çatlasın, kıskananlar çatlasın.
Evet kızlar. Evet böyle şimdi kalkacağım.
Evet, seni seviyorum.
<laughs> Çınarcık'tan sevgiler.
Sevgiler selamlar. Bugün ayak yalnızım çünkü evin içindeyim kızlar.
Olsun olsun kuzum benim.
Şöyle. Evet kızlar.
Açılmıyor.
Şimdi ben size şunu göstermek istiyorum. Arzum şunu bir çekelim mi? Bakın ben şunu Asuman ablam
Muhteşem ya, o da çok güzel.
Hasırlar.
bize bunu yapmıştı. Gerçekten efsane duruyor. Hasır bir plaj çantası yapmak isterseniz ya da günlük çanta da olabilir. Efsane ve bununla ilgili aklımda hemen çok güzel bir fikir geldi.
Tamam.
Asuman ablam bunun arasına başka bir şeyle karıştıracağım ben.
Tamam her şey.
Çok güzel olacak değil mi?
Tabii ki.
Harika. Söyle Arzu.
Tabii ki.
Mürvet hocam bir şey yazmış da ona güldüm hayatım ya. <laughs> Yani
Söyleyebilirsin.
Onu bile koyabiliriz.
yatlasın demiş. Aa, o da muhteşem.
Değil mi? Tabii.
Kızlar şuna bakar mısın?
Onunla şapka yapmayı
Bu
Şöyle yakından bir
öğreteceğim.
Mürvet Hocam bu jumbo kağıt ip olarak mı geçiyor
göstereyim mi onu?
Evet.
aşkım?
Bununla şapka yapacağım.
Bakın kızlar. Şapka.
Şapka.
Oho.
Deniz şapkası.
Ama bir şey diyeceğim bir şartla. Bana ne? Önce benim bana yapacağım.
Önce sana.
Önce ben.
Önce sana.
Önce ben. <laughs> Önce ben diyorum.
Sonra Arzuma.
Çok güzel. Yok hayır hep bana.
Seni seviyorum
<laughs>
Bugün zaten kavga ediyor, farkındasın değil mi?
hep sana. Ay, evet, evet.
Şaka yaptım, şaka yaptım.
Şaka yaptım.
Hayat paylaşmakla güzeldir kızlar. Hayatta her şeyimizi paylaşalım. Tabii bazı şeyler hariç.
Bir de senin bir lafın vardı. Bugün bugündür. Neydi?
Şöyle kızlar, hayat bir gün, o da bugün diyorum.
Evet. O da bugün. Bu kadar.
Gerçekten hayat bir gün, o da bir gün. Hepimiz bu dünyaya sınav için gönderildik diyorum. Sizden ricam, geçici bir dünyadayız.
Aynen.
Kin gitmeyelim.
Mm-mm.
Kıskançlık ve hasetlik hiç yapmayalım. Dünya o kadar büyük ki, o kadar çok nimetler var ki hepimize fazlasıyla yeter diyorum. Ve bu dünyada herkes kendi kısmetini yer ve bu dünyada herkes ektiğini biçer diyorum. Kalbinizi temiz tutun. Herkesi sevelim. Her şeyi sevelim. Biri kalbinizi mi kırdı? Boş verin gitsin. Takmayın. Sizden ricam, biri size kötü mü söz söyledi? Boş verin söylesin. Vardır bir bildiği deyin geçin. Ona eşlik etmeyin. Hepimizin padişahın da arkasında kötü konuşurlar.
O yüzden sizden ricam, kurban oldum Allah her zaman söylüyorum. Allah herkesin kalbine gönlüne göre versin.
Amin.
Ve şunu deyin kızlar, bu iyiye duadır, kötüye de bedduadır. Beddua asla etmeyin. Kim benim için ne istiyorsa Rabbim ona kat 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 fazlasını versin.
Versin.
İnşallah diyorum. Ve sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle sağlıcakla kalın.
Canım benim, canım benim.
Hoşça kalın. Örgüle kalın. ASL ile kalın diyorum. Görüşmek üzere.